Milletimiz adına bir şeyleri başarması için hep kendi kişisel karizmasını son damlasına kadar kullanan bizim gerçek bir dostumuz, müttefikimizdir. Kendisine bu bakımdan bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli dostumuz Silifke Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Röntgen Kaynar'a da bir kez daha çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü evet, Silifke buraya çok yakındır. Sabahleyin kalktığınızda hava müsaitse, netse Silifke'yi görebilirsiniz. Silifke'den baktığınızda burayı görebilirsiniz. Ama o bu yakınlığa rağmen her zaman bize daha da yakınlaşmaya çalışmış. Bu toplantıları burada, bu güzelim otelimizde, bu güzelim tesisinde defalarca yaparak aramızdaki bağların daha da güçlenmesine vesile olmuştur. Dolayısıyla kendisine de ayrıyeten teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Ve az önce ifade edildi Sayın Büyükelçimiz. Bu ülkede Kıbrıs Türk'ü 1974'ten öncesine ne zor durumlardaydı. Çok azımız işletme sahibiydi. Çok azımızın bir fabrikası veya bir yatırım vardı. Genelde ya o zamanki geçici Türk yönetiminde memur veya işçi veya başka birilerinin fabrikalarında, iş yerlerinde ücretli olarak çalışan insanlardı. Ama işte bütün bunları başarabilmemizde büyük liderlik gösteren, liderlik akademisi ile ilgili az sonra konuşma olacak. Bizde de liderler çıktı. Sadece siyaset dünyasında değil, girişimciliğiyle, yaratıcılığıyla ve gerçekten iş yapma becerisiyle ciddi anlamda yatırımlar ve bu yatırımların zaman içerisinde ambargo ve izolasyonlara rağmen büyütülerek çevre ülkelerle rekabet edebilir noktasına gelmeleri gerçekten bu insanlarımızın büyük başarısıydı. Bunların bir örneği işte bu otelin kurucusu, sahibi, şu anda geçen yıl aramızdan ayrılan rahmetli Ünal Çağaner'di. Kendisini rahmetle anıyoruz. Böylesine büyük başarılarla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceği için elbette önemli çalışmalar içerisindeyiz. Her gün bir değerdir. Her gün 24 saattir. 24 saat çalışarak ve hep Türkiye Cumhuriyeti'nin anavatanın desteğiyle bütün bu konularda başarıdan başarıya ve aşama aşama dünyaya kendimizi kabul ettirerek siyasi anlamda da devletimizin daha da güçlendiğini görüyoruz. Nitekim rakamlara baktığımızda bugün yılda 2 milyona yakınlaşan turist sayısı inşallah önümüzdeki dönemlerde, şimdi pandeminin de bitmesiyle, bir takım ciddi sorunların da geride kalmasıyla, yeni Ercan Havalimanımızın da açılmasıyla inşallah önümüzdeki yıllarda bunu 3 milyon, 4 milyon, 5 milyonları görerek buradaki turizm kapasitesini daha da artırmaya hep birlikte başaracağız. Diğer sektör bildiğiniz gibi yüksek öğrenim, üniversitelerimizde, bu üniversitelerimizde her yıl verdiğimiz mezunların bütün dünya devletlerine gitmesi ve orada bir bakıma bizlerin fahri temsilcileri olmaları, bu da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başarısıdır. Nitekim bugün aldığımız rakamlara göre 144 farklı ülkeden bu ülkede öğrenim görenler vardır. Bu arada bu sabah tabii törenlerdeydik. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Onun için sabah sabah başkomutan ama aynı zamanda baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve bu uğurda ülkemize, memleketimize, hem Anadolu'ya, Türkiye'ye hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne büyük hizmetler veren tüm öğretmenlerimizi bir kere büyük bir hürmet ve saygıyla anıyorum. Hayatta olmayanlara rahmet diliyorum. Ve işte bugünün mutlak surette bu çalıştayın konuları içerisinde olacak öğretmen, öğretmenin öğrettikleri ve yeni kuşakların, yeni nesillerin bunları idrak edip, bunları anlayıp hem kendi işini hem kendi çevresini, aynı zamanda memleketine, milletine ve halkına hizmet ederek bu şuurla bunları başarabilmesi. Evet, iş adamları, girişimciler, çok başarılı çevreler her yerde olabilir, bizde de vardır. Ama bizim hep altını çizerek vurgulamak istediğimiz bir kere bütün bu başarıları milli değerler, manevi değerler, kültürümüzle, inancımızla, sevgimizle, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sevginin yanında burada Türkiye sevgisiyle bütün bunları başararak milli politikaya da hizmet etmek en büyük temennimiz ve hepimizin görevidir. Onun için bugünlerde yürütmekte olduğumuz yeni siyaset dediğimiz iki devletli siyaset. Yani federal çerçevede Kuzey ve Güney'in birlikte Avrupa Birliği'ne girmesi ama Türkiye Cumhuriyeti'nin Avrupa Birliği'nde olmadığı için Doğu Akdeniz'den dışlanmasına kadar gidecek bir takım entrikalara alet olmamak için bu konularda çok dik durmamız gerektiğini buradan paylaşırken Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bir kez daha huzurunuzda bize verdiği destekten dolayı kendisine yürekten teşekkür ediyorum.
Bütün dünyaya Kıbrıs Türk halkının en az Rum halkı kadar meşru olduğu, egemen olduğu, Kıbrıs Türk halkının da yaşadıklarından sonra kendi devletini kurma hakkına sahip olduğu. Çünkü insan hakları gereği ve Birleşmiş Milletler çeşitli farklı beyannamelerinde de ifade edildiği gibi her halk, ki Kıbrıs Türk halkı tartışmasız bir halktır. Diliyle, diniyle, kaderiyle, örf adet gelenekleriyle, kültürüyle, tarihiyle, yazdığı destanlarla, Anadolu sevgisiyle, Türkiye bağlarıyla ayrı bir halk olduğumuz için mutlak surette kendi geleceğimizi tayin etme hakkına sahibiz. İşte bu az önce Sayın Büyükelçinin söylediği altını doldurma meselesinde en büyük gücümüzdür. Ayrı bir halk olmamız ve ayrı bir halk olarak kendi geleceğimizi tayin etme hakkıyla burada bu devleti sonuna kadar yaşatıp, güçlendirip Doğu Akdeniz'de bağımsız bir Türk devleti sahibi olmanın gururu ve bahtiyarlığı içerisinde sizlerle işbirliklerimizi artırmak ve haliyle halkımıza daha fazla refah ve müreffeh yarınlar vaat etmek için böylesine çalışmaların çok anlamlı olduğunu sizlerle paylaşıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, dünyada bize ambargo ve izolasyonlar uygulayarak bizlerin insan haklarını ihlal edenleri hep kınamaya devam edeceğiz. Ama biz ticaretimizi, her türlü dünyayla münasebetlerimizi direkt yapamazsak Türkiye üzerinden yapmayı başarıyoruz. İşte o noktada siz değerli iş insanlarına, odalara ve diğer ticaret odalarına, sanayi odalarına büyük görevler düşmektedir. Çünkü aracı oluyorsunuz. İşte bizim ticaret odası başkanımız burada, Turgay Deniz, o da hiç durmuyor. Sürekli olarak seyahatte, sürekli olarak sizlerle birlikte fuarlarda, farklı toplantılarda, farklı etkinliklerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gerek ticaretini, gerek sanayisini, her türlü üretimini tanıtmak için, bunları başarmak için kendi insanlarımızın da elbette işçimizden tutunuz da mimarımıza, mühendisimize her türlü meslek dalında başarılarıyla kendilerini sınavdan geçme noktasındaki gerçekten dik duruşlarıyla halk olarak, Kıbrıs Türk halkı olarak bütün bu izolasyonlar ve ambargolara rağmen bunları topyekün başarabilmek hiç de sanıldığı kolay değildir. Ama bunları başarmaya muktedir olduğumuzu bütün dünyaya göstermiş durumdayız.
Ben bir kez daha Kıbrıs Türk sanayicisini, Kıbrıs Türk üreticisini, Kıbrıs Türk ticaret insanını, Kıbrıs'ta her şeye rağmen her şeyini riske alarak yatırım yapanları, bu ülkeye inananları, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceğine güvenenleri, geleceğe umutla bakanları yürekten alkışlıyorum, yürekten tebrik ediyorum. Çünkü yatırımın olabilmesi için, çarkların dönebilmesi için mutlak surette geleceğe umutla bakmak lazım, geleceğe inanmak lazım ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir Türk devleti olarak Doğu Akdeniz'de her türlü başarısının mutlak surette geleceğini ve bu başarıyı hep birlikte yakalayacağımıza olan inancımı belirtmek istiyorum. Bu konuda hiç şüphemiz olmasın, mutlak surette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Doğu Akdeniz'de bir Türk devleti olarak başarı öyküsü olmaya devam edecektir. Az önce Sayın Büyükelçimiz çok güzel ifade etti. Sorun çözebileceksiniz, bir bakıma sorun değildir. Çözemeyecekseniz onu bir kenara bırakmanız lazım. Çünkü vakit boşuna gidecektir. İşte biz de yıllar evvel bu ülkeye su getirilmesi için hayal edenler, bu hayalden ibarettir diyenlere bu bir sorundur. Çünkü küresel ısınmayla yağışlar azalmaktadır. Halimiz ne olacak dediğinizde boşuna uğraşmayınız. Bu bir hayalden ibarettir. Bu olmayacaktır denildiğinde biz o zaman yıllar evvel Olgun Amcaoğlu benim müdürümdü. Ben Maliye Bakanıydım. Bizim başbakanımız o zaman Doktor Derviş Eroğlu'ydu. Bindik uçağa, Türkiye'ye gittik. Ana vatana gittik ve o zaman Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştük. Dedi ki sizin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bir müdürünüz vardı. Veysel Eroğlu. Siz Veysel Bey'le adalara su götürdünüz. Şimdi onun daha büyüğünü, daha millisini. Eğer 1960'lı yıllardan beridir. Hatta bir Birleşmiş Milletler toplantısında bu su bu ada için altın değerindedir dediklerinde Makarios demiş ki Türk suyu gelse bile biz Türk suyunu içmeyiz.
Dediklerini hatırlattıklarında biz artık Makarios gitti, artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vardır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de bu su gelebilir. Şu bu su Anamur'un dağlarından Feridun Bey bana bakıyor, denizlere akıyor. O denizlerden bu suyu buraya getirmek yapılacak en büyük milli bir çalışma olacaktır şeklinde ifademizden sonra Sayın Başbakan'ın talimatıyla işte o sorun olarak görünen mesele 5 yıl sonra Türk mühendislerinin deha çalışmalarıyla, dehamsı çalışmalarıyla asma borularla kesintisiz olarak 2015'ten beridir 75 milyon metreküp su her yıl buraya akmaktadır. Kesintisiz olarak. Bir ara borularda bir arıza oldu. Su biraz gecikti. Geciktiği zaman o muhalefet eden çevreler neden bu boruları hemen tamir edemezsiniz? Susuzlukta ne yapacağız diye feryat etmeye başladılar. Aklınız neredeydi dedim ben de zamanında hep muhalefet ederken bizlere. Dolayısıyla çok şeyleri başardık. Bu büyük bir projeydi. Asrın projesi. Şimdi inşallah yine Sayın Büyükelçimizin ifade ettiği gibi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türkiye arasındaki bu kısa mesafe kabloyla elektriğin çift yönlü getirebilmesiyle bir bakıma Doğu Akdeniz'de Rum Yunan ikilisinin 1000 kilometre uzaklıktaki şu ana kadar başaramadıkları kabloyu onlardan evvel biz yapıp onları bu kablodan elektrik almaları için davet edeceğiz. Buyursunlar. Ve bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tam onayı ve desteği vardır. Gelsinler, buyursunlar. Bu kabloyla Avrupa Birliği'ne hep birlikte enterkonekte olalım. Sayın Rifat Başkan. Enterkonekte olduğumuzda bunun tabii ki misli misli buraya yansımaları olur. Kıbrıs'ın hem güneyinde hem kuzeyinde enerji meselesi çözülür ve nasıl Doğu Akdeniz'de iki devletin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti ile güneydeki Rum Devleti'nin nasıl önemli bir konuda işbirliği yapabileceğini de bütün dünyaya göstermiş oluruz. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti egemen bir devlet. Egemen bir devlet. Bütün kavgamız değerli dostlar, değerli arkadaşlar, sizlere bir kez daha hoş geldiniz derken, sizlere bir kez daha başarılar derken bizim kavgamız ve mücadelemiz Doğu Akdeniz'de bağımsız bir Türk devleti olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni daha egemen kılmak ve geleceğe bu coğrafyada Türkiye ile birlikte yürüyebilmek ve Mavi Vatan'da doğal kaynaklarla enerji meseleleri, çevre meseleleri, her türlü güvenlik meselelerine de daha fazla katkı koyarak büyük milletin ayrılmaz ve kopmaz bir parçası olarak Daha güçlü bir ekonomiye sahip olmak. Daha güçlü bir ekonomiyle kendi insanımıza refah, mutluluk verebilmek ve burada ilelebet kendi milli değerlerimizle yaşamımızı sürdürebilmek. Hepinizi bir kez daha en kalbi duygularla selamlıyorum. Hepinize hoş geldin diyorum. Hepinize başarılar diyorum. Hepiniz sağlıcakla kalınız. Çok teşekkürler.
Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkürlerimizi sunuyor. Etkinlik anısına plaket takdimi için sahnede bir müddet daha kalmalarını arz ediyoruz. Silifke Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Nurettin Kaynar ve Mersin Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Erol Yaşar'ı plaketlerini takdim etmek için sahneye davet ediyoruz. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçisi Sayın Profesör Doktor Metin Feyzioğlu'nu ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu'nu Liderlik Akademisi hatıra fotoğrafı için sahneye teşriflerini arz ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, ağzına sağlık. Yine verdin gazı bize ha. Hemen müsaade edersen oda başkanlarım var.
Aile fotoğrafı için Silifke Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu ve meclis üyelerimiz, meclis başkanımız, oda personelimiz, akademik danışmanımızı sahneye davet ediyoruz.
Böyle geri gelelim hep beraber arkadaşlar. Çağlar, gel böyle geri gelelim.
Öyle, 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 öyle. Cumhurbaşkanının önünü açın, kapatmayın. Cumhurbaşkanının önünü açın.
Gelin böyle gelin.